Bir kargo firmasında çalışan görevli şekilde gösterilen sandığı depo zemininde yatay doğrultuda çekmektedir. Hareket boyunca sandık 10 metre yol alırken iki kuvvet etki etmektedir. Görevli sandığı sağa doğru 50 Newton büyüklüğünde bir kuvvetle çekmektedir. Zeminden kaynaklanan sürtünme kuvveti ise 25 Newton büyüklüğündedir. Buna göre hangileri doğrudur denmiş. Yapılan işi hatırlayacak olursak yapılan iş kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Şimdi sırasıyla kuvvetlerin yaptığı işleri bulalım. Uyguladığımız kuvvetin yaptığı işe WF dersek kuvvetim ne kadar? 50, yer değiştirmem ne kadar? 10 metre. Yani burada yapılan iş pozitif olup 500 Joule kadardır. Şimdi sürtünme kuvvetinin yaptığı işe bakalım. Harekete ters yönde olduğu için negatiftir. Kuvvetin büyüklüğü ne kadar? 25. Yer değiştirmemiz 10. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işte negatif olup eksi 250 Joule'dür. Yapılan net işe bakarsak yapılan net işte bu ikisinin farkı kadardır. Yani 500 pozitif iş yaptık. 250 negatif iş yaptık. Yapılan net işimize nedir? 250 Joule'dür. Şimdi seçeneklerimizi okuyalım. Görevlinin yaptığı iş 500 Joule'dür. Doğru. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi 250 Joule'dür. Bu da doğru. Yapılan net iş 750 değil. Kaç olmalıydı bu? 250 Joule olmalıydı. Üçüncü öncülüm yanlış olmuş. Cevabım 1 ve 2, D seçeneği doğrudur derim.